Öyle mi?
Aynı zamanda Esnaf Odaları Birliği Manisa'da yöneticiyim.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Görevinize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şeref verdiniz. Buyurun.
Müdürüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ersen Tepeci Demirci Odası Başkanı.
Memnun oldum.
Memnunum.
Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Akhisar Terzi Odası Başkanı Sami Ekerbiçer.
Memnun oldum.
Çok memnun olduk.
Biz de.
Akhisar Marangozlar Odası Başkanı Recep Akkaya. Müdürüm hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Şeref verdiniz. Buyurun.
Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tuhafiyeciler Odası Başkanı Ruşen Üren.
Memnun oldum.
Müdürüm hoş geldiniz. Sıhhi Tesisatçılar Odası Başkanı Tahir Memişler.
Memnun oldum. Hoş geldin.
Efendim hoş geldiniz. Akhisar Eğitim Odası Başkanı Güral.
Memnun oldum.
Müdürüm hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Madeni Sanatkarlar Odası Başkanı Osman Çakar.
Teşekkür ederim. Memnun oldum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Zafer Kara, Akhisar Bakkallar Odası Başkanı. Müdürüm hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Akhisar Pazarcılar Odası Başkanı Mustafa.
Memnun oldum. Kardeşmişiz.
Evet, şöyle oturmayalım, ben ayakta
Ee, nasıl?
Oda başkanları olarak bugün bir araya geldik.
Teşekkür ederim.
Bunları değerlendirelim. Müdürümüze bir hoş geldin diyelim.
İyi gitmişiz.
Başarı dileklerinde bulunuyoruz.
Teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Ortak oluruz efendim.
Bu kapı da her zaman açık. Ee, şeref. İnşallah da yaşamayız yani.
İnşallah inanıyorum, inanıyorum. Biz diğer ilçelerde, ben Manisa'da Odalar Birliği'ndeyim. İyi kötü bir sıkıntılar illaki geliyor ama Akhisar'dan daha böyle bir şey hiçbir zaman ilimize gitmedi.
Olmadı değil mi? Hatice Hanım.
Şahs, şahıs olarak değil, üyelerimiz adına olan sıkıntılarımızı kendilerine anlatıyorduk.
Evet. Üyeleriniz olur. Tabii tabii.
Ee, onlar da bize yardımcı olmaya çalışıyorlardı sağ olsunlar. Sizlerin de bize yardımcı olabileceğinizi düşünerek söz aldım.
Evet, evet. Evet.
Şimdi şöyle, e, tüm odalarımızın hakikaten çok kötü durumda olan üyeleri var. Evine ekmek götürmek için iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira sermayesi olan üyeler var.
Evet. Evet, evet.
Onlarla ilgili e, bu basit usul vergiye tabi zaten bu arkadaşlarımız. Eğer e, bir kıyaslama yaptığımızda gerçek usulü onları aynı kefeye koymak mümkün değil. Biz ricada bulunuyorduk odalar olarak. <clears throat> on tane isim belirliyorduk. Hakikaten çok zor durumda olan. Bunların da e, ödeyecek oldukları vergi en düşük seviyede köy statüsünde olurdu.
Evet.
Eğer böyle bir konuda bizlere yardımcı olacak olursanız tüm üyelerimiz adına biz size teşekkür edeceğiz.
Evet.
Ama bunu ileriki günlerde görüşürüz diye düşünüyorum.
Görüşürüz. Daha da gösteririz.
Teşekkür ederiz.
Ee, ama e, ya bir söz var ya, Roma'nın hakkı Roma'ya, Sezar'ın hakkı Sezar'a mı diyorlar? Hani e, bir tarafta da hazine var, yetmiş altı milyonun e, hakkı olan. Şimdi Dengeyi ara, ara şeyi bulmaya çalışacağız yani hani e, hem vatandaşımızı mağdur etmeme, hani mükellefimizi,
Teşekkür ederim.
Tabii tabii.
hem de öbür tarafta işte tüy bitmemiş yetimin hakkı derler bilirsiniz.
O konuda müsterih olun.
Ha, onu da öyle hani bir e, orta yol.
Zaten bizim belirlediğimiz isimler hakikaten çok düşük kapasitede olan, tamamen mesela ben oda olarak dört yüz tane, üç yüz tane üyem varsa on tane isim vereceğim size.
Evet. Evet.
Hepsi o.
Evet, evet.
Gerçekten.
Bunu da haklı, haksız ne olursa olsun para gelsin demiyor. Hani kazanırsa, kazandığından şu kadar hani.
Tabii tabii tabii.